Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş ve bugün benim yanımda kim var?
Ben de e, Gökhan Kalaycı yani Deathflow.
Abi dur ya, ben yine mal gibi kaldım. Neyse arkadaşlar, iki vs ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii Gökhan yine keriliyor beni.
<laughs>
Hello, bitches.
<laughs> Aa, alamadım. Değişik bir silah vardı orada. Aa, yine aa çeşme varmış. Bir dakika, bu çeşmeyi ilk defa mı görüyorum ben?
Bombayı al, bombayı al.
Alacağım kanka, bir dakika. Çeşmeden su geliyor mu lan? Dur bakayım. Yok oğlum, devlet musluğu kapatmış su akmasın boşuna diye. Aga bir salsan diyorum hani, ben de öldürsem diyorum. Senin de Terminator moda bağladın.
Senin bekleyeceğim bütün gün.
Hayda.
<laughs>
İçeri girelim mi abi, dükkana giremedim.
Al. Şey neyse.
Şey.
İkramiye verecektim de silahım varmış.
Şey ödül para. Bomba aldım. Ben Berk bomba aldı arkadaşlar. <laughs> Hadi bakayım.
Panzer bomba aldı belki. Tanımıyorum.
Berk kim ya? Panzer ne? Aa, tekleyecek diye bıraktım. Ya bak bu çok oluyor. Pitte adam. Hep kafası gözüküyor abi. Ben sıkınca kafaya gitmiyor mermi.
Abi
Bak geçen bölümlerde de şu kutularda falan olmuştu abi. Ben niyeyse bilmiyorum. Kafası gözüküyor ama sıkınca on dört hasar falan veriyorum ben. Oyunu bin seksen p'de oynuyoruz diye mi böyle oluyor ya?
bu sefer zorlanacak. <laughs> Berk satıyor.
Yok be oğlum, al tamam, kim satıyor gel. Sal sal bana. Bak sal bana. Nerede? Ama salmıyorsun ki.
Cehennemde.
Ama salmıyorsun.
<laughs> Cehennemde.
<laughs> Olur.
Ama C T değil mi o cennette, pardon.
Ay cennette kanka. Teröristlere ölüm, vatanımız çok yaşasın. Bunu bizim kazanmamamız gerekiyor aslında.
Bilmiyorum ama bu oda beni daralma yaptı. Aa öldüm. yirmi altı vurdum lan. Oha bir sürü mermi yedi adam.
Lan? Aa, öteki adama şey eğim bekletiyordum.
Shotgun.
Löp diye çıktı adam. Abi bire iki gözüküyor skoru benim. Niye öyle iğrenç gözüküyor ya?
Ve doğru çünkü.
Hayda. Kank az salsana ya, kill alayım harbi. Hep toplamışsın.
Kanka şey ya, elim ayağım titriyor, adam vurmam lazım.
<laughs> Hemen titriyor diye. Bir dakika, ben hızlanıyorum çünkü ben hantallaştım. Hantallaşınca kill alamıyorum. Ha şöyle hızlanayım azıcık. Aa, kuram an kuramadım ya. Ay. Bu bölüm var ya, mallık var üzerimde ha.
<laughs>
Çok garip değil mi lan? Daha demin böyle değildim ben. <laughs> Neyse. Olsun. Hadi mutlu olalım, sevinelim, gülelim. Çok yaşasın vatanımız. Vatan A Ş bir kitaplıkta.
Öldüm.
O elim kilitlendi benim ha. Woo! Zıhtan alika. Yok nasıl lan? Zıhtan alika. Sanalika diye oyun vardı lan zamanında. <laughs> Nereden neyi bağladım?
Hala var.
Acaba oynanıyor mu hala lan?
Oynanıyor tabii.
Şey yapardık. Kancık hesabı açardık. Erkeklere trolü paralarını yerdik. Lan ya. Aa, sprey atamadım bu sefer. elli dört vurdum. Kaç vurdum kanka?
otuz.
Adam. Aa, üçe beş oldu. Abi bala göt adamlara el verdik defa, sevindik. Are global light? No. Şimdi bunlar global yendik diye mi seviniyor? Anlamadım ki niye böyle bir şey dedi.
Ben de anlamadım. Vuramadım ya ondan dedi herhalde. Pink her zamanki gibi oynan pink var.
Spooky good ne demek?
Gizem ne değil mi Spooky?
Evde biri.
Evde geliyorlar.
Vuramadım.
Satma, satma.
Öteki de binada abi on can kaldı benim.
Pite girsen.
Uzaktan vuracağım ya.
Ha orada dostum.
İyice kaçıyorum acı ben geriye. Çok kötü oldu benim durum.
Biri öldü.
Tamam.
Biri de öldü.
Deathflow temizliyor, tamam. Dım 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 dım. Ha hemen bir aklıma bir tane kanser yorum geldi abi, şimdi bir dakika. Şimdi diyecek sen nasıl globalsin diyecek bir yorum sezdim abi. Sezdim, içime geldi. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Eğer nasıl global olduğumuzu merak ediyorsanız önceki V S videolarını izleyin. Çok mantıklı bir yorum. Cevap. Lan oğlum oyun kasıyor lan. Aa, oyun gitti. Allah Allah. Abi ama salmıyorsun ki. on bir kill'le hayvan mısın ya? Manyak herif ya.
<laughs> Canım sıkılıyor oğlum, ne yapayım? Al.
Aa, hediye geldi. Sevindim. Koca yürekli Gökhan bana U M F verdi. Eee. <laughs> Abi oyun kasıyor benim ha böyle menüler falan basınca. Bir şey oldu makine remin ha.
Ben arkanda adam ya, kör.
Yok lan, bomba attım kaçtım ben.
Ah, oto.
Hayda oto.
Hile olmasın.
Yok be oğlum.
<laughs> Bakayım şunun saatine.
Param var mı bende? A W P alacak param. Ha. Kanka.
dört saat saati var. Hile açmış olabilir ama.
A W P alıp A W P alıp armor almasam olur mu?
Denemesi bedava.
Abi alışveriş yapmıyorum, çok kısıtlı ya. Lan yür... Yok abi. Ben uyum sağlayamadım bu, bu sefer Inferno bilmiyorum. Smoke'lu mid bu arada.
altmış altı pingim var.
Bomba buraya düştü.
Böyle bir tane oto sesi duydum, adam öldü sonra. Hani salsan Gökhan Beyciğim, bir şu bir şu A W P'yi bir kullanabilsem, bir borusunu öttürebilsem hani. Abi hiçbir kill aldırtmazsın. Hiçbir otoyu da almış manyak ya. Geliyorum. Sal. Bırak.
Alamıyorum ki hacım, ne yapayım? Uf. Ne flick shot attı adam ha.
Ben saldım ya. İçimden bir istiyor ki bunun telafisini ikinci maç yapacağım. Hmm. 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 Go go go. Kazanıyoruz. Berk geliyor. Aim çok hızlı. O Allah kahretsin. <laughs> Yok. Vites geçmiyor aga. Bir şey oldu bana bu map'te.
Of. Abi o adam açtı bence.
Aa, iki el kaldı Gökhan. Sa- şaka maka.
Ve para yok. Ne yapıyoruz?
Eko muyuz yoksa kumar mı? Eko mu kumar mı?
Kumar ya <laughs> gel.
Hadi.
Korkanın çocuğu olmaz.
Hadi üzerine bir de bunu attım.
Hadi.
Çok sağlam kumara girdim abi. Sis bombası falan aldım o derece. Ah, siktir. Geliyor bir tane ev.
Evde kimse yok.
Dönmüş demek. Aşağıda ses var solda. Biri orada. Geliyor. İkisi de geliyor herhalde. Hani ikisi de orada. Yok lan ikisi.
Ya abi five seven berabere kalmayalım.
Ha. Ah, abi bir dakika, beraber mi oluyor? O da mı var?
<laughs> Uzatma olabilir ama bilmiyorum.
Neyse öğrenmiş oluruz. Bana uyar. Ama
P doksan aldım vallahi, param buna yetti.
vallahi orada kaldım ben de. Aa, ben özür dilerim Gökhan ya, satıyorum maçı harbi. Ama istemeyerek satıyorum cidden. Bilmiyorum, vuramıyorum. Burada midde biri.
Uf abi. Abi çok fena öldüm. Kanka telafi et.
A K al bence.
Ettim.
Yavrum benim be.
Oh, bala göt.
<laughs> on altı on dört.
Bala göt ettim. Ah.
<laughs>
Aa, abi bu ne, kayda girdim gibi <laughs> öldüm.
Ya abi yine sen sattın ben.
Ya kanka kayda girdim anca açıldı şey oyun. Facecam aynı anda açamıyorum ya. Bir dakika, ben herkese merhaba mı dedim ya?
Ya pistolü var. Ha?
Herkese merhaba mı dedim daha demin?
Bilmiyorum ki ne dediğini de bilmiyorum.
Ya ben ne abi, matlar koptu ya arkadaşlar.
Duydum seni.
Devam ediyor işte kaldığımız yerden, çektim armor ya. Hadi kazanalım şöyle. Ben niye böyle mal oldum ya? İyi tamam, ödeşmiş olduk.
Tam gecikmeli şey oldu.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Silahın var mı kanka, atayım mı? Aa dur, al bunu.
Ne o?
M dört kullanacağım ya. Of. Uykum mu geldi acaba ya? Çok fena flash yedim. Bu ne oğlum, gözüme perde indi. Gözüm kendine bir geldi, oyun bitmiş. <laughs> Ya Gökhan sağlam vuruyor ya bugün ya. Şey, Allah benden almış kuvvetin yarısını Gökhan'a vermiş. Gökhan yüzde üç yüz çalışıyor şu an.
Hayda, ben yani vuramıyorum normalde.
Hayır, yüzde üç yüz çalışıyor diyorum. Benden yüzde ellisini aldı. Bunda sen benden yüzde iki yüz elli daha fazlasın.
Al sen de vuruyorsun oğlum.
Kanka şey, ben bir şey yapmadım. Adama mal gibi dikilmiş şuraya, ne yapayım?
Mütevazi Berk.
<laughs> Hayda. Yok lan harbiden öyle, izleyen bile görür. Bunu ben de vururum ya. Şey. Aa, o nasıl cümle ya? Bunu herkes vurur.
Berk sen beyin devrelerini yaktın bugün ya.
Kanka bir şeyler oldu bana, bilmiyorum. O bomba içine yedi herhalde. Öteki de ev herhalde. Aynen öyle. Dın dın dın. Tamam, ödeşiyoruz kanka birazcık. Ne hiç headshot meşat atamıyorum harbi. Böyle bot gibi öldürüyorum adamları. Çok güzel lan, çok tatlı gözüm var şu anda, böyle parlıyor biliyor musun?
Hmm. Cila atılmış falan.
Şey, artı dokuz.
Cammış pardon. Uf, ne kelime oyunu yaptı ya. Geçti geçti arkada. Ama bomba orada. Ben bombayı bekle istersen.
Aa, bomba oradaymış lan, doğru diyorsun.
Uf. Adam sana bir mermi attı, otuz canın kaldı lan.
Görmüyorum ki bir şey.
Ben görüyorum, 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 oradaydı lan. Aldı adam. Aldı gitti bile. Çok geç.
Aldı.
Hmm.
Ne oluyor oğlum orada ya? Çok sinsilik yapacağım. Bak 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 bak. Hav. Hav hav. Lan oğlum ne oluyor köpeklere?
Kovanın köpekleri bağırıyor. <laughs>
<laughs> Aa, kelime oyuna geldim.
Evet.
elli sekiz vurmuşum. Hmm. Aa, sekiz K oluyormuş lan maksimum para. Ben de A W P çektim, hadi ağır kumara yattık hacı. Yanından gidiyorum hatta ya, dur. Ben buradan gideyim, adam beni öldürürse silahımı alırken seni öldürür. Sen sen öldürürsün pardon. Biri geçti herhalde.
Ya da öyle bir şey olmaz.
O da ayrı bir ihtimal.
Ben eve bakıyorum ya.
Arkaya bakıyorum ben de. Burada herif. El canı falan var. M dört ne o?
Evde mi?
Öldü. Cehennemde.
Evet.
Dım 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 dım. Tamam, birazcık moralim düzeldi ya. Tamam, geçen şey elin telafisini ediyorum.
Hmm, keriliyor bu sefer.
Aynen. Bazen bana böyle mallık geliyor arkadaşlar. Eğer kanalı seri takip edenler varsa anlar ya, böyle kolsuz kesiliyorum. Sonra oyunun sonlarına doğru düzeliyorum. Bilmiyorum niye öyle oluyor. Lan adam gelmiş direkt. Aa. Oo. İyi ki Deathflow diye bir melek var yanımda.
<laughs>
<laughs> Ölüm meleği. Yok lan, şimdi Azrail'le şiş koşmuş gibi mi oldu?
Ne diyorsun oğlum ya?
Ya ben ne oldu, benim hattım koptu. Azrail'le şiş koşmak ne demek ya?
Abi konuşma. Konuşmadan oyna lütfen. Ben konuşayım.
Aa.
Evet arkadaşlar, bu videoyu bundan sonra ben devralıyorum. Ee, ama bir dakika. Beni izleyemezsiniz ki.
Tövbe tövbe, bir şeyler oluyor abi. Benim...
Belki kill çek, benim kameraya geç falan. Dostum niçin satıyorsun oyunu dostum? Niçin?
Yok ha, sen bana videodan önce bir şey falan mı içirttin?
<laughs> Ben ne çekeceğim oğlum? Ben geldiğimde böyle gittim. Al işte ya.
Kanka. Yürüyordum tamam mı?
Hmm.
Adamı gördüm, elim buz kesildi. Mouse'u kıpırdatmadım bile böyle. Bir saniye durdum böyle. Abi niye böyle oluyor? İste isteyerek yapmıyorum. Yemin ederim isteyerek yapmıyorum. Tövbe tövbe.
LoL'e falan girdik. Orada da adama böyle bodozlama giriyor bot gibi.
Bilmiyorum. Hoş, hep böyle olayım işte. Aa, sol, şey köşede site'da. Ha siktir.
Abi bütün ben doksan dokuz doksan
Ha siktir, oyunun kırılma noktası burası işte.
dokuz doksan dokuz doksan dokuz <laughs>
Oo aga, içimden bir üstü maçı kaybedeceğiz.
doksan dokuz. Ha?
Eko, Eko muyuz, Force muyuz?
Değiliz oğlum ya. Delikanlı adam eko yapmaz.
Hadi. Of course you can use wall hack diyor.
Pushluyorum. Bombayı kenara atayım. Şey, aa orada işte ya, radarda görmüşsündür.
Nerede oğlum söylesene.
Bilmiyorum, yerin ismini unuttum. Orada işte, baktığın yerde. Diye.
Yok burada.
Üste. Üste.
Aa görmedim ya.
Aa.
Pardon. Evet. Bir ben bir sen sata sata oyun gidiyor.
altı beş. İki el alsak beraber oluyor değil mi?
Neyse A K alabildim.
Neyse ben daha A K çektim. Hadi böyle kazanırsak oyun direkt bizde. Kazanamazsak ağır kumardayız hacı. Hadi evden gideceğim lan.
Uf.
Ses almış mıdır sence?
Bilmiyorum ama oyun gitti.
Almış. Hacı.
altmış altı.
altmış altı aynen. Ee,
C T'ye geçince oynamaya başladılar.
karşıda tek Kristo vuruyor zaten ya. MotoGP motor.
Ben bir tek nine alacağım o kadar.
Ben çekeyim mi?
Sen de öyle bir şey yap istersen. Birisi flash atarak geliyor. Bekle şurada. Attı flash'ını.
Lan dur, bombayı niye atıyorum ya? Evet, neyse dur.
Sola bak.
Lan vuramadım ya, şaka mısın ya? Kolsuzluğum tuttu var ağır biçimde. Radar gibi etrafa bakıyorum.
Armor yok ya. Düşündüğüm yerde.
Hadi. Helal be. Tamam, oyunun kırılma noktası burasıydı oh. Uf. Ee, rica etsem A W P atabilir misin Gökhan Beyciğim? Teşekkür ediyorum. Ne kadar tatlı A W P. Keşke elimde olsa. <laughs> Aga burada geldi ya. Ay şansıma tüküreyim.
Aa! Ah!
Hangi silah atayım kanka?
A K, A K, acil at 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 A K. yedi yedi oldu. <laughs> Ha siktir.
Daha demin ben sattım yine. Adam pushladı canım.
yedi yedi oğlum. Ah yedi yedi ne demek biliyor musun bundan?
yedi yedi.
on dört on altı demek.
Dur bakayım. Ah siktir ya. Gittim adama A W P verdim, ağlatacak. Say tarafında bir yerdeydi.
Abi on dört on altı.
Gökhan.
Ne yaptım Berk?
<laughs> Sıçtığım dakikalar. Ee, ördek çekiyorum. Belki adam öyle öldürebilirim belki. Adam benden hızlı şu anda. Ben hiç hız yok bende şu anda. Lan! Burada. Adam şey pitte A W P.
Tamam. Oyala git oyala, buradan gelme abi, ne yapıyorsun ya?
Tamam bir dakika dur orada. Bir dakika. Aa sayda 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 herif. Tamamdır. İyi güzel. Az buçuk dikkati dağıttık.
Berabere. Ne oldu?
Beraberden ne oluyormuş?
Hiçbir şey gelmiyor.
beş yetenek grubu altında yıldız kaybedemezsiniz. Ne? Niye gelmedi hiçbir şey?
Aa, boşuna mı oynadık üç saat?
Oo. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna da burada gelmiş bulunmaktayız. Panzer'i nasıl sattığını gördük bu videoda. <laughs> Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.